Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Asil kardeşlerim, Hendek Savaşı'ndan bir kesitti. Bu savaşın en destansı sayfasıydı. Haydar-ı Kerrar bu savaşta tam bir destan yazmıştı. Kendisinin tam da Haydar-ı Kerrar olduğu ortaya çıkmıştı. Aynı zamanda Şah-ı Merdan olduğunu bütün savaşçılar görmüştü. Olay savaşın en nazik, en kritik zamanlarında cereyan ediyordu. Hendek Savaşı'nda müşrikler bir şey yapamıyorlardı. Hendek onları şok ediyordu. Aslında dev bir orduyla gelmişlerdi. Mekke müşrik ordusu 10.000'in üzerindeydi. O coğrafya bugüne kadar böyle bir orduyu görmemişti. Dağ, taş orduyla doluydu. Heybet heybet gelmişlerdi. Müslümanların bu dev ordunun karşısında tutunması mümkün değildi. Bir avuç gibi kalmışlardı. Bir avuç ordu, dev bir ordu karşısında bir varlık gösterebilir miydi? Bu olası değildi. Mekke müşrik ordusu Müslümanları bu kez tepeleyip geçecekti. İş çok kolay olacaktı. İş çok basitti. Bu dev ordu Medine önlerine gelince tam bir şaşkınlığa giriyordu. Önlerinde hendeyi görüyorlardı. Aşılması, geçilmesi mümkün olmayan hendeyi görüyorlardı. Hendek karşısında aziyete düşüyor, şaşkınlığa giriyorlardı. Günler geçiyor ama bu dev ordu hiçbir şey yapamıyordu. Sanki hendek sağlam kalelerden daha çetindi. Bu dev ordunun kumandanları hendeğin şu dar yerinden kim atlayıp geçebilir diye birbirlerine sordular. İkrime bin Ebu Cehil, Nevfel bin Abdullah, Dırar bin Hattab, Hübeyre bin Ebu Vehb, Amr bin Abd hendeğe atlamak için hazırlandılar. Atlarını hendeğin en dar noktasına dört nala sürdüler. O dar yerden hendeğe geçmeye başardılar. Müşriklerin geçtiğini Hazreti Efendimiz görmüştü. Hemen Müslümanlardan 3-5 kişiyle fırlayıp o dar geçide geldiler.
Bu durumdan Müslümanlar da haberdar olmuşlardı. Müslümanların karşısına Amr bin Abd çıkıyordu. Cins Arap atının üzerindeydi. Amr, o coğrafyanın tanıdığı en yaman savaşçıydı. Yüz insana bedel diye bilinirdi. Amr bu kez daha bir heybetliydi, daha bir öfkeliydi, daha bir kin doluydu. Zira Bedir Savaşı'nda yaralanmıştı. Bunu hiç unutamıyordu. Bunun bedelini çok acı bir şekilde ödetecekti. Çoğu kez bunun hayalini kurmuştu. Şimdi karşısına kim çıkarsa, kimler çıkarsa onları kılıcıyla devirecekti. Cengaverdi, cesurdu, öfkeliydi ve heybetliydi. Aynı zamanda tepeden tırnağa zırhlıydı. Amr gür sesiyle bağırıyordu. Benimle çarpışacak kim varsa çıksın meydana diyordu. Bu cengaver adamın karşısına çıkmak bir bakıma ölümün karşısına çıkmak oluyordu. Müslümanlar bunu biliyorlardı ve kimseden ses çıkmıyordu. Hazreti Ali Efendimiz fırlayarak ayağa kalktılar ve "Ya Resulallah, onunla ben çarpışayım" diyordu. Peygamber Efendimiz "Sen otur, o Amr'dır" buyurdular. Amr yine gür sesiyle "Hani öldürülünce cennete gireceğini iddia ettiğiniz kimseler neredeler? İçinizden meydana çıkıp benimle çarpışacak bir kimse yok mu diye bağırıyordu. Yine Hazreti Ali Efendimiz "Ya Resulallah, onunla ben çarpışayım" diyordu. Peygamber Efendimiz "Sen otur, o Amr'dır" buyuruyorlardı. Hazreti Ali Efendimiz "Amr olursa olsun ya Resulallah" dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz Ali'sine izin verdiler. Peygamber Efendimiz kendi kılıcı olan Zülfikar'ını, zırhını ve sarığını Hazreti Ali Efendimiz'e verdiler. Ve Allah'ım ona yardımını ihsan eyle diye dua ettiler. Hazreti Ali Efendimiz zırhını giydi. Kılıç ve kalkanını aldı, meydana doğru yürüdü. Karşısında cins Arap atının üzerinde bu bölgenin en büyük cengaveri vardı. Ali Efendimiz Amr'a şöyle seslendi. Acele etme. Ben senin davetini icabet ediyorum. Bu konuda aciz de değilim. Her iyi niyet, basiret ve sadakat sahibi kişi muhakkak düşmanına galebe çalmış ve kurtuluşa ermiştir. Ben de seni Zülfikar'ın bir darbesiyle devirip cenazeler ağıtçısı gibi başucuna dikileceğimi umuyorum diyordu. Amr, sen kimsin diye sordu. Hazreti Ali Efendimiz zırha bürünmüştü. Gözlerinden başka bir tarafı görünmüyordu. Ali Efendimiz ben Ali'yim dedi.
Abdümenaf'ın oğlu Ali mi? Ben Ebu Talib'in oğlu Ali'yim diyordu. Amr, ey kardeşimin oğlu, amcalarından senden daha büyük yok mu? Ben senin kanını dökmek istemem. Çünkü senin baban benim dostumdur. Hazreti Ali Efendimiz, vallahi ben senin kanını dökmek isterim. Amr bu söze çok kızdı. Kılıcını sıyırdı ve atını Hazreti Ali Efendimizin üzerine sürdü. Amr'ın kılıcı ateş gibi parlıyordu. Hazreti Ali Efendimiz, ben seninle nasıl çarpışayım ki? Ben yayayım, sense at üzerindesin. Atından aşağıya in. Amr hemen atından yere atladı. Sonra Hazreti Ali Efendimiz'e doğru yürümeye başladı. Gelişi tam bir heybetti. Korkusuz olduğu her halinden belliydi. Hazreti Ali Efendimiz'i ne kadar da küçük görüyordu. Belli ki tepeleyip geçiverecekti. Karşısındakini kendinden çok zayıf ve zavallı görüyordu. Ama Hazreti Ali Efendimiz bu heybetli heybetli gelen adamın karşısında tam bir dağ gibi duruyordu. Zerrece istifini bozmuyordu. Hazreti Ali Efendimiz Amr'a şöyle seslendi. Ey Amr! Ben senin Kureyş'ten biriyle karşılaştığında onun 2 ve 3 dileğinden birisini kabul edip yerine getireceğin hakkında Allah'a söz verdiğini işittim, doğru mu diye sordu. Amr evet doğrudur dedi. Ali Efendimiz öyleyse ben seni Allah'a ve Resulüne imana ve İslam'ı kabul etmeye davet ediyorum. Amr, bu bana gerekmez ey kardeşimin oğlu, geç bunu. Benden böyle bir şey isteme. Ali Efendimiz, öyleyse bizimle çarpışmayı bırak, yurduna dön. Eğer Peygamber Efendimizin işi yoluna girip düşmanlarını mağlup ederse, sen bu hareketinle ona yardım etmiş olursun. Şayet düşmanları onu ortadan kaldırırsa, senin arzu ettiğin onunla çarpışmadan yerine gelmiş olur. Amr, bu sözü Kureyş kadınları bile ağzına almazlar. Ben adağımı yerine getirecek güçte olduğum halde onu yerine getirmeden nasıl dönüp giderim? Ben adayacağımı adamış ve intikam almadıkça başıma yağ ve koku sürmeyeceğime kendi kendime yasaklamış bulunuyorum. Sen üçüncü dileğini söyle. Hazreti Ali Efendimiz, öyleyse seni benimle çarpışmaya davet ediyorum diyordu. Amr güldü ve doğrusu Araplar içinde korkmadan benimle çarpışmak isteyecek bir kimse bulunabileceğini hiç zannetmezdim. Sen ne diye benimle çarpışmak istiyorsun ey kardeşimin oğlu? Vallahi ben seni öldürmek istemiyorum. Senin baban benim dostumdu. Sen geri dön ve git. Sen genç bir yiğitsin. Ben ancak Kureyş'in Ebu Bekir, Ömer gibi yaşlı ve olgunlarıyla çarpışmak isterim.
Hazreti Ali Efendimiz ise şöyle diyordu. Fakat ben seni öldürmek isterim deyince Amr'ın kanı beynine sıçradı. O coğrafyanın en savaşçı adamı hışımla Hazreti Ali Efendimizin üzerine yürüdü. Kılıçlar çekilmişti. Amr bütün heybetiyle geliyordu. Ve Hazreti Ali Efendimiz'e öyle bir darbe indiriyordu ki Amr'ın kılıcı Hazreti Ali Efendimiz'in kalkanına saplanıyordu. Ali Efendimiz kalkanıyla kendisini koruyordu. Ama Amr'ın kılıcı kalkandan hemen çıkmıyordu. İşte tam bu anda Ali Efendimiz öldürücü bir darbe indiriyordu. Ali Efendimizin bu darbesiyle Amr yavaş yavaş yere düşüyor, yere yıkılıyordu. Müslümanlar önce nasıl da korkuyorlardı. Amr'ın karşısında kim durabilirdi? Artık Ali'nin son demleri diye bakıyorlardı. Ama şimdi korkuyla izleyen yürekler tekbir getiriyorlardı. Oysa biliyorlardı o Amr'dı ama karşısındaki Haydar-ı Kerrar'dı, Şah-ı Merdan'dı, elindeki ise Zülfikar'dı. Amr o coğrafyanın dillere destan bir yiğidiydi. Ancak ta ki Haydar-ı Kerrar'ın karşısına çıkıncaya kadardı. Asıl yiğit karşısına çıkıncaya kadardı. Şah-ı Merdan'ın karşısına çıkıncaya kadardı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.